benim minik kuşum. Şu evde cıvıl cıvıl çocukların koşuştuğunu bana ne zaman göstereceksin acaba? Hadi çocukları bir tarafa bırak da anne şu sökükleri dikip akşamları bir tabak sıcak yemek hazırlayan biri olsa bile yeter. Çabuk bitir işini. Sonra yağmur yağacak telli babaya yetişemeyeceğiz. Yine mi evimde bunlar? Cehennemdeki zebaniler bile bunlardan daha sevimlidir. Zavallı abim. Ruhsar yüzünden evliliğin ne demek olduğunu bile anlayamadı ki. Ancak yeniden evlenirse evliliğin ne olduğunu iyice anlayacak. Oh, dünya varmış diyecek. İyilerin çabuk ölüp kötülerin çok yaşadığı ne kadar da doğruymuş. Aa, üstüme iyilik sağlık. Evde yemek piştiğini yedi mahalleye ilan etmenin ne alemi var canım? Ay deli oğlan. Nereden de gider alır bunları? Bu Japonlar da artık neyi icat edeceklerini iyice şaşırdılar valla. Tövbe tövbe tövbe! Firdevs, terli götüreceğimiz bezleri aldın mı yanına? Aldım anne, çantana koydum. Dur bakayım bir kontrol edeyim çıkmadan. Aklım bir karış havada çünkü. Oralarda çulsuz çabuksuz kalmayalım. Allah senin cezanı vermesin. Getirecek başka bez bulamadın mı ha? Aa nereden çıktı bu? Ama ben çok iyi hatırlıyorum başka bir bez koyduğumu. Aceleden oldu herhalde. Hadi çabuk fazla konuşma. Eve uğrar başka bir şeyler alırız. Bez bezdir. Hava da azdı iyice. Biraz daha burada sağlanırsak ...Telli Baba'ya gitmek için... ...bu sokağa vapur seferlerinin başlamasını beklememiz gerekecek. Saat sekiz on beş vapurunda... ...onu gördüm karşımda. Patla Emi. Nereden buldun o bezleri bakayım? Eskilerin arasında hiç yeşil yoktu. Aman anne, şimdi burada bunu konuşmanın sırası mı? Ay! Bu kadar beze ne gerek vardı kızım? Yani evde ne kadar kumaş parçası varsa toplayıp buraya getirmişsin. <laughs> Bunlarla koskoca bir manifaturacı dükkanı açılır vallahi. Bunca yolu sırf abim için geldiğimi zannediyorsan çok yanılıyorsun anne. Ee. gelmişken herhalde ben de kendim için bağlayacağım gibi. Ki benim hakkım yok mu? Hem de en büyüğünü bağlayacağım. Bak şunu bağlayacağım ki büyük kısmet gelsin ya. Aa, i̇şte bak... dur bakayım dur bakayım bu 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 babanın bana aldığı etiğin kumaşı değil mi bu? Aynen o evet. Allah cezanı vermesin. Ay nasıl kıydın buna? Ama anneciğim yani bu yaştan sonra sana 36 beden etek olur mu hiç? Münasebetsiz. Ama şimdi bunu kutsal bir amaç için kullanacağız ya. Sus bakayım sus hadi hadi bak. Yağmur neredeyse başlayacak gene yürü hadi yürü. Ver bakayım ver. Gel anneciğim. Hadi bakalım Allah kabul etsin. Elham okudun değil mi ha? Ay o bunca yolu geldik herhalde okuduk. Ah Mazhar ah ah. Çektiğimiz bu eziyetler hep senin yüzünden ah. Ay, evet Reyhan gibi güzel bir kız nasıl kaçıyordu hala inanamıyorum anne. Ha, dur bakayım dur bakayım bana bak. Abin olacak o eşek, Reyhan'dan özür dilemedi mi yoksa hala? Hmm, bekle diledi. Oğlunuz bir özür dilemek şöyle dursun, alamadı bile kızı. Hay Allah'ım ya Rabbim sen bilirsin. Yani gül gibi kız ondan iyisini mi bulacaksın? A benim aptal oğlum. Yürü hadi yürü. ay ay anne ne güzel bak sana ay. Hoş geldiniz Mandela teyze. Menkıbe kızım menkıbe. Sen de şu adımı öğren artık da fena değilmiş aslında. Masal da şunu bir araştıralım. Evet, Nasıl bulacağım? İlham da gelmiyor ki. İlham'ı falan boş ver şimdi. Biz geldik, biz, değil. geldik. Aa, babamın karısıyla kızı. Siz bu havada buraya geldiğinize göre durum bayağı ciddi olmalı. E ciddi tabii. Mürüvvetini görmek için oradan oraya koşuşturup duruyoruz. Ne mürüvveti ya? Yani, mürüvvet ne? Abi, yani... biz bugün telli... Sus <laughs> Telli... <Bir>, telli... <laughs> Telli turna. Ne ha. diyorsun bir Canım yok mu abicim? Telli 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 şu telli, turnalar e, var ya hani e? işte biz gelirken onların hepsi yağmurdan sıvı sıklam olmuştu. Zavallı tellicikler. Ya. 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 Aa. <laughs> aa, aa anlaşıldı sizin yine nendümenler çevirdiğiniz. Adak falan değil mi? Allah'ım ne olursun olma bir kılın. <laughs> Hıı yapma. Ben sizin ne yaptığınızı çok iyi biliyorum. Hadi beni meşgul etmeyin. Yapacak bir sürü işim var. Sizinle uğraşamam. Görüşürüz. Bana bak Kırsan evlat. Senin dilin fazla uzamış. İşin birinci derecede akrabalarından daha mı mühim yani? Daha mı mühim abi? Hayır mühim değil ama adaktan, çaputtan, kısmetten daha mühim diyebilirim. Hadi canım sen de. Bak Ruşen amcanın oğlu Seda da annesi istemiyor diye çalıştığı yerden hemen ayrıldı hemen. Anne anne ben işimden memnunum. E Sedat da memnundu. Ama hayırlı evlat tabii. Anneciğinin sözünü dinledi. Evet. O yüzden de aylarca işsiz kaldı. Oh. Olsun. Zibidilerle aynı yerde çalışacağını evde oturdu. Şimdi de gül gibi belediye mezbahasının muhasebesinde çalışıyor. Eve de her akşam sürüyle paçalar, kelleler getiriyor ya. Tamam anne tamam. Ruhşen amcamın gerzek oğlu, örnek oğlu Sedat'ı çok takdir ediyorum. Ve onun izinden yürüyeceğime de and içiyorum. O halde ben de annen olarak senden rica ediyorum. Ne ricası? Hatta emrediyorum. Kalbini kıra kıra bir hal olduğun o hanımefendiden özür dileyeceksin. Ben mi? Kimin kalbini hatırlamıyor mı? Bunak numarası yapma. Yaşın müsait değil bir kere. Bak. Reyhan kızımdan özür dileyeceksin. Genç bir kızın kalbini kırmak çok ayıp bir şey abi. Oh, dünya varmış. Firdevs beyninle dalağın yer mi değiştirdi? Karanlık odunla ışık açılır mı? Aa, Masar Bey genç kızların kalbini mi kırıyormuş? İnanmıyorum. Şelale Hanım, siz kendi işinize bakar mısınız lütfen? Anne, bu konuyu daha müsait bir yerde konuşalım. Görüyorsun burası uygun değil. Senden söz almadan şuradan şuraya gitmem. Ne söz mü? Ne sözü? Reyhan'dan özür dileyeceksin. Niye özür dileyeyim durduk yere anne? Ben ona özür dileyecek hiçbir şey yapmadım ki. Ben senin ne yapıp yapmadığını biliyorum. Ha, geçenlerde o müfit midir, ne ittir? Onunla birlikte yaptığınızı unutmadım daha. Ay sahi Müfit Bey'i göremedim ben abi. Hazır gelmişken ona da bir merhaba deseydik. Müfit Bey gitti canım. Ay nereye? Guatemala'ya. Bir daha da gelmeyecek. Bak bak benim mini kuşum. Özür dilemek büyüklüğün şu anındandır. Hani Ruşen amcanın o mutlaka var ya. Evet, i̇şte ama. geçenlerde yanlışlıkla telefonu eklemek istediğiniz yüzüne kapattı diye. Özür dilemek için aa kastam onlara kadar gitmiş. Ya. Tamam anne artık gidin lütfen şimdi patron gelecek iş isteyecek onunla da kalmayacak 68 kuşağıyla ilgili örnekler verecek. Sizin yüzünüzden bir arpa boyu yol alamadım ya. ya. Ver bakayım şu kağıdı neymiş bu kadar mühim buyurun. olan iş bir görelim. <laughs> Ay ne bu ayol senin dediğim bu mu? Buyurun, buyurun. E aşk olsun sana yani. Arabalarla ilgili şeyler yazıyorsun da bana haber vermiyorsun. Anne. Ha? Bak şimdi bak ben sana birkaç satır karalayayım da gör bak. Dur <laughs> bakayım. Kızılcıklar oldu mu? Anne. Selilere doldu mu? Tamam, anladım. Gönderdiğim arabalar garajına oldu mu? Anne. Kızılcıklar oldu. Anne 36, 36 poz fotokopini çektim oldu. bırak Allah aşkına şunu. Gönderdiğim belki. arabalar. Ha <laughs> bak bak herkes beğendi işte ya. ya, <gülüyor> ya, ya. <gülüyor> Hem de halk ezgileri taşıyor. Ay vallahi tutar bu. Tamam, anneciğim. <laughs> tamam. anneciğim tamam. Kimden özür dilememi istiyorsan dileyeceğim. Hatta istersen ayaklarına bile kapanırım ama artık ne olur gidin. tamam. Söz mü? Söz. İyi, i̇yi, iyi. O zaman yarın akşam kızı getiriyorum. Tamam anlaştık anne. Tamam. Ay, Müdür Bey niye gelmedi acaba? Gözde. <Gür>. Ee, yani başına bir şey gelmiş olmasın Allah korusun. Güle güle. Güle güle canım Hı. kardeşim güle güle. Oh be. Oh be. Hayır yani tozlanmasın onun için. Kendine dikkat et emi benim minik kuş. hadi Oh be, oh be, oh be! Of oh be çektiğinize göre yarınki sloganı buldunuz masal Bey. ah bulacağım Önder Bey tabii Bul bulmak üzere hiç merak etmeyin bulacağım. e eh, hadi bakalım... Zor da olsa sonunda abini ikna ettik. Ettik etmesine de böyle işleri yarına bırakmaya gelmez anne. Nasıl Yani? O ne demek oluyor? Anlayamadım. Ay anlamayacak ne var anne bunda? Koskoca bir gün. Az zaman mı? Ya bir günde kız abimden sorsa ya da abim telefon açmaktan vazgeçerse? Yani masar bu. Geçer geçer. Olamaz mı yani bütün bunlar? Heh, açtın gene o şom ağzını. Bak şimdi içime bir kurt düştü. Hay Allah. E peki ne yapacağız? Ne yapalım biliyor musun? Bence biz bu işi oldu bittiye getirelim. Yarın akşam getireceğiz dedik ya, bu akşamdan alıp götürelim Reyhan yengim. Nasıl fikir ama? Ama Mazhar bizi yarın akşam bekliyor. Aman canım, sen yarın akşam anlamışsın, biz bu akşam demiştik aslında deriz. Ne olacak? Ah, yer mi kız? Aman canım yer tabii. Bak ama bu plan tutmazsa sonra sorarım ben sana. Sen merak etme, tutar. Edersin sen. Yok. Genç yaşta ayrılır mı? Bu projeye bütün kadınlara hitap Doğru valla. Yaşlı kadın dedim de aklıma geldi. Anne ne söylesem de bir kız da bana bu sene <laughs> Oğlum o kadar istiyorsan kendin söyle. Ya o kadar hararetli konuşuyordunuz ki araya girmeye korktum. Neyse canım sen önce bir dünya evine gir ardından biz de dalarız. Evet. ben seni bir gün dünya evine bir sokacağım göreceksin. Aaa! Tamam. Bu kim Ah. Ah. <laughs> oh, hoş geldin beyim ben. Oğlum ne bu halin bak buradan girdim. Eylül'ü uyarıyorum, gören var mı? <laughs> var, ben gördüm. Balkanlardan gelip Orta Doğu'ya doğru gidiyordum. <gülüyor> <gülüyor> ya benim evi <laughs> <bir> su bastı. <laughs> ben diyeyim iki metre, siz diyeyim üç. Üç, İki. <laughs> ne bu? <gülüyor> su! <gülüyor> Kapatın şu. <laughs> gel gel gel, kapı, gel otur şöyle, <laughs> asıldım kasıldım. Ya sen ıslanmışsın ha. Hiçbir şey olsun ya. Dur ben sana bir kahve Şimdi Şener sana bir kahve getirsin, doğru. Oğlum ne olacak, ne yapacaksın şimdi? İki seçenek var. Ya eve pirinç çekip sulu tarıma geçeceğim ya da alabalık üretimine başlayacağım. Hangisi daha karlı olur dersiniz çocuklar? Gel <laughs> gel. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, yanı başıma. Görsün millet, hayal yan yana. buna sağlık,